Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir veri doğrulama uygulaması göstermek istiyorum arkadaşlar. Sadece metin veri girilsin. Yani ben burada işleri yazacağım. Sayı girersem eğer e, bana desin ki, ama tabii ki e, alfabetik bir şey e, girebilirim. Sadece sayı e, girmesine engel, metin girecek denecek, işte bir yazı yazacak, ofiste e, kalacak. Neyse yazımız, o yazımız yazacak. Bunu nasıl yapıyoruz? E metinse diye doğru yanlış üreten bir fonksiyonumuz var. Tam bu işlemlere göre arkadaşlar. İngilizcesi de is text. Mevcutu kaldırıp sizlerle birlikte yapalım. Veri sekmesinde veri doğrulama data validation'dan mevcut düzenlemeyi siliyorum. Ayarlar bölümüne geldim. Özel kısmına geldim. Formülümü yazıyorum. E metinse. Bunlar ve koşul biçimlendirmeler arkadaşlar e, doğruysa mantığıyla işliyor. Yani e, burada izin verilen e, dediğimiz şey metin olmasına izin veriliyoruz. Aksi takdirde hata yarışılıyor. Metin girmediniz. Hepsi bu kadar. Yaptık. Geldi, yazdık. E, sadece sayı e, metin girmediniz dedik. Metin girerse girebiliyor.